Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle bir evin nasıl yapıldığına dair bir yolculuğa çıkacağız. Evler bizleri yağmurdan, kardan ve soğuktan koruyan çok özel yerlerdir. Peki bu evler nasıl yapılıyor dersiniz? Birinci adım temel kazma. Her şeyden önce evin yapılacağı yere büyük bir çukur kazılır. Bu çukura temel denir. Temel, evin yere sağlam bir şekilde oturmasını sağlar. Tıpkı bir ağacın kökleri gibi. İkinci adım duvarları örme. Temel hazırlandıktan sonra duvarlar örülmeye başlanır. Duvarlar tuğla, beton veya ahşap gibi malzemelerden yapılır. Duvarlar evin odalarını oluşturur ve bizi dışarıdaki dünyadan ayırır. Üçüncü adım çatıyı yapma. Duvarlar tamamlandıktan sonra çatı yapılır. Çatı evin üstünü kapatır ve bizi yağmurdan, kardan korur. Çatılar genellikle kiremit veya metalden yapılır. Dördüncü adım pencereleri ve kapıları takma. Sıra geldi pencereleri ve kapıları takmaya. Pencereler içeriye güneş ışığının girmesini sağlar ve dışarıyı görmemize yardımcı olur. Kapılar ise evimize girip çıkmamızı sağlar. Beşinci adım evin içini boyama, döşeme. Şimdi sıra geldi duvarları boyamaya ve yerleri döşemeye. İstediğimiz renkleri seçebilir ve evimizi istediğimiz gibi dekore edebiliriz. İşte evimiz hazır. Artık içinde mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşayabiliriz. Unutmayın, her ev bir hikaye anlatır ve her hikaye de özeldir. Beğenmeyi ve bir sonraki video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.